Sonra biri bug'a girer. Sırf onun için yeni lobi falan. Aynen Avni. <laughs> Yani liglerde bunlar hep yaşadığımız şeyler biliyoruz. O yüzden bu sistem iyi. Devam. Hadi bakalım. Kaçıncıydı? on altı. D T yiyen yok mu acaba ya? Çok iyi kalkış yaptık ama starttan korkuyorum ya. Hop. Alperen kusura bakma ama bir sıkıntı olmadı Allah'tan. Aynadan gördüm arkadaşlar sağ taraftan gelen arkadaşı. Ona yol verdim, o direkt önündekine çarptı. Switchback. üç dört kişi aynı anda switchback attım galiba. Arkadaşlar neler oluyor?
V S C deployed. The virtual safety car has been deployed.
Sanal güvenlik aracı.
We need to keep a positive delta here. Slow down and maintain a positive delta.
Sanal güvenlik aracı normal mahallenler girecek mi acaba? Yok. Girmek istemiyor anladığım kadarıyla. O zaman Sinan'ın arkasındayız. Duvara girdik. G G diyor. Icarus geçmiş olsun ya. Yanından geçerken birkaç kişiyi gördüm duvara giren ama kimdi kestiremedim. Geçmiş olsun. Evet, kanat kıranlar pite giriyor şimdi. Ve biz de dokuzunculuğumuzu aldık. Aslında pite girebilirdik ya. Ciddi manada kanat kırmasak bile pite girebilirdik aslında. Onu hiç düşünemedik. Neyse. Belki böylesi hayırlıdır ya. Evet, Alper oyundan çıkmış ve bizi şu an yavaşlatıyor.
Virtual safety car is ending. Maintain your pace until we get the green flags. V S C ending. Wait for the greens. Green flag.
Alper aracını geri aldı. <laughs> Sinan o kadar uğraştı onunla. Güvenlik aracı arkası, yani V S C arkasında. Yavaşlattı Sinan'ı. Şimdi tam V S C çıktı. Tam geçecek. Güvenlik aracı şey aracını geri aldı. Çok ilginç. İbrahim'di galiba. İbrahim Tunç'u geçtik.
Nice move. Good job.
Şu E R S'yi biraz basalım bakalım. Sinan'a yetişebilecek miyiz? Tamam, yetişemiyoruz. Kapattım.
We can now use D R S. D R S now available.
Ya şu dumanlar çok kötü ya. Ciddi manada çok kötü dumanlar. Hani virajı göremiyorsun.
Right, we need to get past here. Use overtake, use overtake.
Şimdi geçebilir miyiz? Dengesini bozduk Sinan'ın. Sinan'ın dengesini bozduk. Kendimizi gösterdik içeriden. Uf, önde muhteşem kapışma var. Üçlü kapışma. Yedinciliği aldık. Let's go. Egemen Torun, Yusuf Yıldız ve bir kişi daha var. Onu göremedim ama.
We're approaching the pit window and you're gonna be on mediums.
Egemen'in E R S'si bitmiş. Sanki Egemen'i burada geçeriz gibi ya. İlk sektör mor. Uçuyoruz adeta Monza'da. Ufak bir arkadan kayma yaşadık. Ama toparladık şimdi. Alper'in arkasındayız. Şu an altıncıyız. Bir ne zaman girsek? Bir sonraki tur. Alper D R S aldı mı acaba? Almış.
Alper de hata yaptı. Ben de hata yaptım. Ama ve lakin geçtik. Box this lap. Box this lap.
Okay, we can take you this lap.
Hadi ama kendine gel. E R S'yi kullanalım burada. Oo, spin attı arkada.
Okay, clear.
Arkada bir spin var. Hadi bakalım, undercut umarım işe yarar. Umarım Mayländer çıkmaz bu sefer.
Okay, mate, that's it. Go, go, go.
Tamam, hızlı pit oldu. Hadi bakalım, let's go.
Perfect job from you and the crew there, mate. We're delighted with that. That was our last stop. No more scheduled pit stops. Let's go.
Kaçıncı? Dokuzuncu çıktık. Güzel. Şimdi bu turlar önemli, o yüzden E R S'yi sonuna kadar harcayacağım arkadaşlar. Çünkü bu turlarda öne geçmek önemli. Şimdi undercut'ın işe yaraması lazım.
Okay, you're in the top ten.
Tamam, güzel döndük. Haydi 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 haydi. Acayip zorladım şu an kendime. Tamam, döndük. Bir şekilde burayı da döndük. Erken frenledik bir tık. Şimdi herkes pite girdi. Bakalım kimleri geçeceğiz. Oo, Yusuf'u da geçiyoruz. Yusuf'un önünde, arkasındaydık sanki, öyle hatırlıyorum.
Ama şöyle bir sıkıntı var ki Yusuf soft lastikleri almış güvenlik aracı.
Okay, we've got a full course caution. The safety car's out.
Hadi be.
Keep an eye on the delta. We need to keep it positive to avoid a penalty. Slow down, maintain positive delta.
Ben girip softlar alsam mı ya? Soft'u alsam mı acaba girip? Kubilay da girecek muhtemelen. Bu arkamdaki dörtlüye komple geçilirim ama sanki.
Right, drop your speed. Our delta's too low and we're gonna risk a penalty. Slow your pace immediately.
Alacağım alacağım. Box this lap. Box this lap.
Okay, we can't take you right now. Pit next lap, next lap.
So box, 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 box.
Aynen, ben de girmeyi düşünüyorum. Ben de gireceğim çünkü soft alıp önlere yetişmek daha mantıklı olacak. Onlardan yavaş olacağım, onlardan hızlı olup geçmek daha eğlenceli. Zaten öndekiler de girdi. Umarım arkamdakiler de girer. Şimdi buradan pite yetişirim diye düşünüyorum ya. Aman D T falan vermesin de korktum D T yiyeceğim diye. Yusuf girmez tabii. Yusuf girmez o kesin de. Diğerleri girer mi bilmiyorum.
Okay, go, go, go. That was a fantastic stop, faster than we were expecting.
Tamam, hızlı pit oldu. Kaçıncı? dokuz olduk, on olduk. on bir olmasak bari, on bir olduk. Daha on birinci çıktık. Hadi bakalım. Bayağı bir sıra kaybettik. Ama ne olacağı belli olmaz şimdi. Yarış tekrar başlayacak. Biraz karambolde kalacağız ama o karambolden güzel çıkarsak soft lastiklerle uçarız. Bakalım, umarım istediğim şeyi başarırım.
You need to give that place back, I'm afraid. That was an illegal overtake. Green flag.
Egemen'e ben nasıl illegal overtake yaptım acaba? Gerçekten merak ediyorum ya. Neyse, yedinciliğe çıktık, tekrardan devam. Kim var arkamda? Egemen var.
Bu arada sahne cezası yiyenler var önde. Oo! İbrahim Tunç ve Veysel Yıldız'ın ikisinde sahne cezası var. Veysel bir çimene çıktı.
Use your overtake button more. It's time to utilise some of this energy.
Neredeyse gidiyordu.
Come on.
Kötü döndük burayı. Veysel Yıldız İbrahim Tunç'u geçip saniye farkı açmak istiyor. Oo, önde büyük kapışma. E R S saklıyoruz, tamamdır.
Yellow flag.
Acaba Yellow Flag önde mi? Evet önde. Yusuf Yıldız sıkıntı yaşamış. Yusuf Yıldız'la geçiyoruz, altıncıyız. Let's go. Bu D R S'yi biraz basalım.
Okay, you've got four laps of fuel remaining.
Onur Özbek geliyor. Veysel Yıldız'la İbrahim Tunç hala kapışıyorlar. Oldinç yarış dışı. Oldinç Bayraktar. Yarışçı kalıyor Monza'da. Önde bir şeyler olacak gibi hissediyorum ama. Uf. Sanki İbrahim Tunç çok fazla zorladı Veysel'i. Bizim işimize geldi ama. E R S ile geçebilirsem burada. E R S'si bitmiş.
Okay, clear. There's been an incident on track, but officials aren't looking to push for a safety car right now. Just be careful.
Ve geçtik. Geçtik, üçüncüyüz. Let's go. Let's go. Kılçıksız geçtik arkadaşlar. Kılçıksız. Şimdi burada geçilmemem lazım. O yüzden E R S saklayamıyorum. Saklayamıyorum. Geçilmemem lazım. Tamam, sakladım. Tamam, kapattım.
D R S has been enabled. D R S is now enabled.
İyi, bir nokta bire kadar çıkardık. D R S'ten koptuk İbrahim Tunç'un. Zaten sahne cezaları çok büyük. O yüzden podyum geliyor gibi. Tamam, basmıyorum Avni ya. <laughs> Şimdi burada bir tık hızlanmam için bastım. Kapadım ama. Bu arada Alperen Arda'ya yetişti. üç saniye cezası var Arda'nın. Eğer üç saniye farkı koruyamazsa
Okay, so the gap to the car ahead, five point three seconds.
üç saniye fark koruyamazsa ve Alperen Akyol birinci olabilir. Bu dördüncü yarış. Yiğit hoş geldin. Arda en hızlı tur attı. Arda gaza bastı, artık E R S'yi basıyorum ama. Son tura giriyoruz dostlar. Let's go.
Okay, this is your final lap, final lap of the race.
Orada ben niye E R S basmadım bilmiyorum.
The car behind started to drop back. There's a gap beginning to form.
Avni dedi. Basma dedi.
Let's make the most of it.
Avni demiş bir de ya. Hem basma diyor hem de şeyi kullanıyor arkadaş. <laughs> Tamam, basıyoruz şimdi. Uuu, bu arada Alperen'le üç saniye indirdik farkı.
We've only got two laps of fuel left.
Çok ilginç. Alperen'le bir şey mi oldu?
Green flag.
Alperen'e yetiştik. Son tur neler oluyor Monza'da? İyi dön burayı be hadi. bir nokta üç saniye var Alperen Akyol'la aramızda. Acaba benzin mi save'liyor? Olabilir. Bir saniyenin altına indirdik. Foto finish görebilir miyiz acaba?
Caution, caution.
Yok, göremedik foto finish. Foto finish göremedik. <laughs> Alperen Akyol birinci. Arda D N F oldu. Arda D N F oldu. Arda nerede gittin? Arda nerede? Arda'ya bakalım Yusuf Yıldız'ı kamerasından. Arda nerede? Allah Allah, Arda yok. Abi selamlar, özlemişim yayını izlemeyi. Ahmet Seyit hoş geldin. Eyvallah. Kartal abi iyi akşamlar, hayırlı geceler. Yarışta için herkese eline sağlık. Teşekkürler Veysel. Senin de eline koluna sağlık. Lobi gözükmüyor. Birazdan gözüküyor. Drive of the day. Driver of the day oluyoruz. Let's go. İkinciyiz. Arda ne oldu sana ya? Bir çete yaz ya. Merak ettim. Abim yarışlar. Teşekkürler Sky President. Hoş geldiniz efendim. Ve Monza'da ikincilik kupasını K H'ye kaldıracak. Bir de Alperen Akyol var. Son virajlarda D N F oldu gitti.
İbrahim Tunç burada mı? Atar mısın onu demiş. İbrahim Tunç biraz agresif oynuyor da burada mı bilmiyorum. İbrahim Tunç burada mısınız efendim? Bu oyun hiç adaletli değil diyor Rüzgar. <laughs> Arda için yakalım diyor. Yakalım be. Valla olmuş olabilir bazı olaylar ya arkadaşlar. Biraz tolere gösterin herkese. Yani agresif de davranmış olabilirler. on altıncı başladığımız yarışı ikinci bitirdik.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me.